Merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu günleri sizler için Hazal Subaşı'dan farklı farklı kareler sunmaktayız. Umarım videomuzu izleyip beğeniyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı hepinizin sevdiği ünlü oyunculardan biri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı bundan bir sene önce Adını Sen Koy dizisinde Zehra adını taşıyor ve Adını Sen Koy dizisi bittikten sonra farklı farklı dizilerde çekimler yapsa da Hazal Subaşı şimdi Çukur dizisinde çekimlerini yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Çukur dizisinde başrol oyuncu olmasa da Hazal Subaşı Yamaç Koçovalı'nın karısı ve Nehir adını canlandırıyor arkadaşlar. Umarım diziyi izliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, Yamaç Koçovalı'dan hamile olan Nehir, Yamaç Koçovalı'dan çocuğunu doğuracak mı? Evet arkadaşlar, bugünkü kanalda da bunu gösterecekler. Umarım diziyi izliyorsunuzdur arkadaşlar.